Yaşanan koronavirüs sürecinin futbola olan etkilerini Aspor ekranlarında sık sık uzmanlarla, çeşitli alanlardan uzmanlarla diyebilirim, tartışabiliyoruz ve Gürkan Kubilay hocamızın da bu konudaki görüşleri bizler için elbette değerli. Kendisiyle de şu anda bir aradayız. Sorularım olacak hocam, hoş geldiniz.
Bak, çalıştığım yerden soracağına söz veriyorsun değil mi Kerem? Beni madara etme burada.
Hocam söz zaten konuyla ilgili çalışmadığınız bir yer olmadığını da biliyorum.
Söz mü?
Konuya epey hakimsiniz.
Teşekkür ederim.
Özellikle Premier Lig'de bazı araştırmalar söz konusu.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Futbola olan bu geri dönüş süreciyle beraber yaşanması muhtemel sakatlıkların oranının %25 civarında artış gösterebileceğine dayanan bazı veriler, bazı çalışmalar söz konusu. Bu ayrılık süreci ve futbola geri dönme dönemi sizce takımları nasıl etkiliyor? Sakatlıkları maksimum seviyeye çıktığını hakikaten görme olasılığımız çok mu yüksek?
Şimdi biyoritmimiz var sevgili Kerem. Biyoritim şu demek, her birimizin mesela niye gece 12'de uykumuz geliyor? Çünkü o saatte melatonin hormonu salgılanıyor. Niye en çok kalp krizleri sabah böyle 8'lerde, 7'lerde, 6'larda gözüküyor? Çünkü o saatte kortizon en çok o saatte salgılanıyor. Niye mesela metabolizmamız en çok saat 17'den sonra çalışıyor ve akşam antrenmanları çok daha oyuncular için iyi oluyor? Serinliğin ötesinde vücut ısısı o saatte arttığı için performansın, vücudun yağ yakmasının ve kasları iyi kullanmasının en uygun saati de o. Bu bir biyoritim. Daha bir sürü uzatabileceğim şey var da o zaman dahiliye kitabına döner bugün bu anlatacağım şey. Yani bir biyoritmimiz var. Şimdi o biyoritim futbolcuları yıllardır İşte Eylül'de başlayıp Mayıs'ta bitirmeye, futbolcuların %90'ını Haziran gibi tamamen yatmaya, Çeşme'de plaj voleybolu oynamaya yöneltiyor. Dolayısıyla böyle bir biyoritmimiz var. Şimdi biz bir kere bu biyoritmin dışına çıktık. Tam şeyin ortasında sezonun 4'te 3'lük bir bölümü bittiğinde hiç alışmadığı bir şekilde hem adeleler hem damarlar hem kalbin kendisi ani bir şekilde bir anda durdu. Ya bırak futbolcuyu. Hafif antrenman yapan biri, hafif koşan biri şeyi bıraksa, sporu bıraksa tekrar başladığında hamlık yaşıyor. Biliyorsun yani kendimizden de biliyoruz bunu. Dolayısıyla bir kere biyoritmenin dışında bir yerde bıraktı. Ve şimdi biyoritmenin dışında bir yerde başlayarak bir de gerçekten üst düzeyde yarışmacı bir oyunun içerisine girecek. Şimdi demek ki biyoritmine uymayacak oyuncun. İkincisi mevsim olarak bak, bu adamların hepsi Haziran'da dinleniyorlar. Temmuz'un ortalarına kadar dinleniyorlar ya da başına kadar dinleniyorlar. Şimdi o dönemin içerisinde önce bir ön çalışma ki bu ön çalışmada tartışılır. Neden tartışılır? Ne oluyordu daha önceki sezonlarda? Mayıs'ın sonunda falan bitiriyorsun. Haziran'ın sonuna doğru bir ay civarında bir süre, en fazla bir ay, 4 hafta, 5 hafta ara veriyorsun ve tekrar başlıyorsun. Şimdi neredeyse 2 ay ara verdikten sonra, bir ayda değil, hem biyoritmine uymayan bir yerde bıraktın, hem de bir ay değil 2 ay çalıştın, hem de üstüne daha önce hiç oynamadığın bir zaman diliminde ve de sıcağın da ciddi etkisiyle oynamaya başlayacaksın ve de yarışmacı bir düzende oynayacaksın. Daha önce de mesela Eylül'de vesaire başlıyordu ama en azından 3-5 hafta ısınabilirsin. Daha sonra kaybettiklerini toparlayabilirsin yarışması oluyordu o. Şimdi ne olacak? Kaybettiğini toparlama şansın yok. 8 hafta ve her şey bitecek ya da kazanacaksın. Dolayısıyla işin psikolojisi de, fizyolojisi de, sosyolojisi de nereden bakarsan bak oyuncunun aleyhine bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi bu kadar şeyin karşılığı vücutta stres demektir. Kortizon demektir, adrenalin demektir. Bir de bunun üstüne iyi hazırlanmayan vücutların çok kolay adale sakatlıkları yaşadığını bildiğimiz için ben açıkçası bir adale sakatlıklarının, ikincisi de yüzdesini verme şansım olamaz. O çok daha ayrıntılı bir çalışma. Bir adale sakatlıklarının, ikincisi darbeye bağlı sakatlıklarının, kazmatuar diyorum ben buna. Kazmatuar darbe sakatlıklarının. Ne demek kazmatuar darbe sakatlığı? Stoper yetişmek isteyecek. Eskiden olsa yetişecek de ama yeni düzen içerisinde iyi hazırlanamadığı için kazmalıkların çok olacağına ve bu kazmalıklardan dolayı da ikinci bir sakatlık çeşidi olarak onların da daha fazla görüleceğini düşünüyorum. Özellikle ilk haftalar daha da kritik. Çünkü çok hazır olmayacaklar. Belki 2-3 hafta sonra oynaya oynaya ısınacaklar için bu sorunu daha az yaşayabiliriz. Ama ilk 8 haftanın ilk 4 haftasının daha kritik olacağını düşünüyorum ben sevgili Kerem.
Hocam, liglerin akıbetiyle alakalı hep tartışmalar söz konusu oldu ve insanlar, futbol severler Almanya Ligi'nin başlamasını ve sonrasında yaşanabilecekleri hep öngörmeye çalıştı. Şu an için sanki fena gitmiyorlar. Oynanan futbolda açıkçası benim beklediğimden daha iyi, daha eğlenceli. Şu an için onu söyleyebiliyorum. Bilmiyorum bu durum sizde geleceğe bakma açısından nasıl bir görüş oluşturdu? Biliyorum her zaman sağlık her şeyin önünde ama daha pozitif bakıyor musunuz futbola dönüşle alakalı?
Şimdi pozitif ya da negatiften önce verilerimizi koyalım ortaya. Bir kere en kötü örnek var önümüzde. İyi anlamda en kötü örnek var. Düşün ya, Augsburg'un teknik direktörü gidiyor diş fırçası alıyor. Kimsenin haberi yok. Adamlardaki sorumluluğa bak. Adam diyor ki ben yanlış bir şey yaptım, 15 gün kendimi karantina altına alıyorum. Alman Ligi bak, futbol değişecek. Bu yüzden bizde kavgalar çıkmaya başlayacak. Ne değişecek biliyor musun? Alman Ligi'nde ilk hafta, ilk iki hafta oynanan maçlarda iç saha takımlarının maçları kazanma oranı %16'lara düştü. 17'lere düştü. Peki daha önceki haftalarda neydi biliyor musun? %43'tü. Bak %43'ten 16-17'ye. Niye? Çünkü hakikaten seyirci avantajının ne kadar önemli olduğunu burada görmeye başladık. Acayip sonuçlar olmaya başladı. Niye? Her takım aynı düzeyde hazırlanmadı. Onlarda da bakma, ben baktığım zaman evet 3 takımın 4 takımın kat ettiği mesafelerin daha çok olduğunu görüyorum ama birçok takımın aslında eski performansının altında olduğunu da görüyoruz. Bizim işimize ne geliyor? Çok koşanı, çok atanı görmek. Ama bir de o zayıf durumda olanlara bak, o zayıf durumda olanların da bu çalışma anlamında biraz geride kaldığını da göreceğiz. Ama yine söylüyorum, özellikle korona tedbirleri anlamında ben Almanya'nın çok doğru işler yapmakla birlikte herkes için çok doğru bir örnek olacağını düşünmüyorum.
Hocam teşekkür ediyorum görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Umarım en kısa zamanda bir araya geliriz.
Ben teşekkür ediyorum.
Beşiktaş'ın gündemini Serdar Sarıdağ ile beraber değerlendireceğiz. Serdar Sarıdağ, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Kerem.
Teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ta bir kez daha Covid-19 testleri yapılacak ama bu testler öncesinde siyah beyazların antrenmanlarına zaten başladığını ve çalışmalara devam ettiğini biliyoruz. Beşiktaş'ta bu süreç nasıl gidiyor? Sana gelen haberler neler? Bunu değerlendirelim. Sonrasında transfer konularında konuşacağız.
Şimdi tabii son testlerde biliyorsunuz negatife dönüşler oldu ama tabii ki bir kamp planlanıyor ve bu kamp öncesi bir kez daha test yapılacak ve bu testlerden çıkacak sonuçlara göre bir kamp hazırlığı yapılacak. Eğer herkesin negatif çıkarsa zaten bir sorun yok. Olur ya bir kişi de negatif çıkarsa işte kamp belki de o kişi olmadan devam edecek ve o kişi negatife döndükten sonra kampa katılacak diye de olabilir. Bu kamp süreci çok öncesinden planlanmıştı. Nasıl planlanmıştı? Nasıl ki yaz dönemlerinde takımlar işte yurt dışına gidip o Avusturya dağlarında kamplara giriyorlar ya 10-15 gün 20 gün. Yine o şekilde sanki bir kampa girilmiş gibi oyuncuları ailelerinden de uzak tutmaya çalışacaklar. Yani Bir oyuncu antrenman bitti, hadi eve gitti, eve giderken yolda bir yere uğradı, işte virüs kaptı, aileye bulaştırdı, oradan buraya getirdi gibi şeylerin olmaması için bir kamp planlanıyor. Hem teknik açıdan hem de sağlık açısından bunu bir zaruret olarak görüyor yönetim. Dolayısıyla bugünkü, yarınki testlerden sonra kamp planlaması da netleşecek. Belki dörder gün, beşer gün sonra bir gün izin ya da hiç izin yok. Uzun bir süre, belki de ligler bitene kadar bilemiyoruz. Ama bir kamp, ciddi bir kamp dönemi olacak Kerem.
Serdar Sarıdağ, Beşiktaş'ta özellikle iç transferde neler olacak? Bu gerçekten şimdiden çok büyük merak konusu. Gökhan Gönül ve Caner Erkin.